Merhaba gençler. İnşallah ders çalışıyorsunuz, gereğini yapıyorsunuz. Eksiğinizi umarım gideriyorsunuz. Ama burada biliyorum yaşadığınız en büyük problemlerden biri de hocam ben ders çalışıyorum ama işte net noktasında bir sıkıntı yaşıyor muyum acaba? Ya da hocam ben bu ders çalışma durumunu nasıl verimli hale getiririm? Yani bu verimli ders çalışma denilen durum ne? Şimdi yıllarca biliyorsunuz eğitim öğretimde işte kuruculuk, yöneticilik yaptım. Aktif derse girdim yirmi üç yıl kadar kısa bir süre. Dolayısıyla arkadaşlar veli diyor ki ya hocam benim çocuk işte giriyor odasından çıkmıyor ya altı saat ya, ben çok güzel yani şimdiye kadar hiç böyle bir durum yoktu. İşte altı saat çalışıyor. Bir saniye, sizin çocuğunuz çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Elimizde veriler var. Bu verilere bakıyoruz. Deneme sınavları verileri, dersteki çocuğun etkinliği haliyle derse katılımı diye söylenir ya. Bu kastettiğimiz şey öğretmenin sorduğu soruya cevap verip verememesi işin doğrusu. Özellikle sınav hazırlığı noktasında bu oldukça önemli. Testlerdeki işte başarısı. E sizin çocuğunuz çalışmıyor. Hocam olur mu ya altı saat odasından çıkmıyor diyor veli. Kardeşim altı saat odasından çıkmıyor da girdiniz mi? Evet hocam girdim. Her girdiğimde kitap önünde, defter önünde. Telefonda önünde mi? İşte yanında. Bilgisayarda var mı? Var. Yapacak bir şey yok. Neticede e, insanın kendi kendini kandırması o kadar kolay ki kendi kendini kandırırken de etrafını çok daha rahat kandırabilir. Bu bilerek isteyerek yapılmış bir şey değil. Yani öğrenci evet altı saat o odada ama ne çalışıyorsun kardeşim sen? Ne çalışıyorsun? Hocam matematik çalışıyorum. E çalış matematiği, tamam. Neyini çalışıyorsun matematiğin? İşte hocam sayılar çalışıyorum. Ya tamamen atıyorum. Ya da işte üslü ifadeler çalışıyorum. Üslü ifadeler çalıştı çalıştı çalıştı. Kardeşim öbür tarafta polinomlar can çekişiyor. Ölmüş gitmiş. Sen üslü ifadeler. E üslü ifadelerle ilgili sıkıntın var mı? Sen her denemede yapıyorsun. Üslü ifadelerle ilgili her testi çözüyorsun. E problem neydi sen üslü ifadelere bu kadar yükleniyorsun? Yani günde beş saatin, dört saatini üslü ifade çözüyorsun. İşte hocam ben geldiğimiz nokta e, üslü ifadeleri çözüyorum ya. He, işte çözüyorum, mutlu oluyorum. Öbürü işte hocam öbürünü aman hallederiz. İşte o aman hallederiz olayı orada bitiriyor. Neyle hallediyorsun? Çalışırsan halledebilirsin.
Çalışmazsan kim halledecek? Başka hiç kimse halledemez kardeşim. Yani orada sen polinomsa polinom, işte matematikte e, atıyorum köklü ifade ise köklü ifade, türevse türev, integralse integral ya da fizik, kimya, biyoloji, Türkçe edebiyatın neyse diğer konuları. Öğrenci yaptığına odaklandığı için yapamadığından uzak duruyor. Yapıyor zaten, onunla mutlu olmayı, ders çalışıyor olmayı. Çünkü ders çalışma sürekli Türkiye'deki öğrencilerin yaptığı bir şey değil. Yani burada ayrı bir sıkıntı var. Dolayısıyla bir şeyi yaptı, başardı, o başardığıyla, elde ettiğiyle mutlu olmayı tercih ediyor. Çünkü yeniden bir şeyi öğrenmek zor. O zorluktan kaçmayı tercih ediyor. O zaman hocam verimli ders çalışma dediğimiz olay çalıştığımız zaman dilimi mi, çalıştığımız ders mi? İkisi de. Sen bir kere süreyi değerlendireceksin. Yani açık söyleyeyim, günde bir saatle, iki saatle, üç saatle sınav hazırlığı yapılmaz. Ben şöyle söylüyorum sürekli, işte kılçıksız saat beş saat, yani dinlendiğin, telefon parmakladığın vesaire, elma yediğin, armut yediğin, bunları çık. beş saat geriye kalan zamanda kalıyorsa tamam, bir şeylere başlamışsın. Hocam baş, evet beş saatin altına inmeyecek. İki, bu zaman diliminde ne yaptığın, işte bildiğine mi çalışıyorsun, bilmediğine mi çalışıyorsun? Zorluyor musun? Zorlamıyor musun kendini? Önemli olan bu. Bunu da çek etmek o kadar kolay ki. Eğer sinirleniyorsan bir konuyu çalışırken, eğer bir konuyu çalışırken üzülüyorsan, bir soruyu çözerken sinirleniyorsan ya da üzülüyorsan, soruyu çözerken, çözemediğin için işte çok ciddi sinir harpleri yaşıyorsan, öyle ya çözemedim artık neyse meşrebine göre. O zaman çalışıyorsun kardeşim. Seni o sinirlendiren, seni o üzen, seni o sıkıntıya sokan, seni o terleten şey öğrenmenin getirdiği zorlamadır. Sen o zorlamayı yapıyorsun. Yani sen o zaman dilimini verimli hale geçirmeye çalışıyorsun. Yoksa soruyu çözüyorsun, işte yılışıyorsun, mutluluktan öleceksin. Böyle bir durum var yani. E çalışmıyorsun ya. Bildiğini çözüyorsun arkadaş. Bildiğini çözüyorsun, mutlu oluyorsun. Mutlu oldukça yılışıyorsun. Yılıştıkça mutlu oluyorsun. Çözdükçe yılışıyorsun. Böyle bir kendi kendine bir mutluluk durumu ortaya koyuyorsun. Yanlış. Bu söylemim de yanlış anlaşılmasın, onu da söyleyeyim. Tabii ki konu tekrarı önemli. Tabii ki unutmamak için bir şeyleri tekrar etmek önemli. Ama sen unutmamak için tekrar edeceğin zaman da belli, soru sayısı da belli, soruların taraması da belli. Belki yarım saatte bir konuyu tarar, sorusunu çözersin işte, otuz tane sorusunu çözer bir kenara atarsın, tekrar etmiş olursun da kardeşim dört saat bunun tekrarı olmaz bu. Bu tekrar olmaz. Bu zaman kaybı olur. Hocam ders çalışarak zaman kaybı mı yapılır? Evet.
Ders çalışarak zaman kaybı diye bir kavram vardır sınav hazırlığında. Bunun önüne geçmek önemli. Biz yıllarca onunla mücadele ettik. Ders çalışıyor ama zaman kaybediyor. Çünkü eksiğine çalışmıyor. Hocam peki eksiğimi nereden bileceğim? Nereden bulacağım? Çok zor değil. Bunun bir kere sen biliyorsun zaten de neyin ne kadar iyi kötü eksik olduğunu, elle tutulur kanıt istiyorsun. Deneme sınavları bunun elle tutulan kanıtlarından biridir. Konu tarama testleri, K T T dediğimiz ya da konu denemeleri, branş denemeleri senin neyinin eksik olduğunun tespiti için önemlidir. Şimdi burada şöyle de bir durum yok işin doğrusu. Ee, hep matematikten örnek veriyoruz da matematiğin işte tamam dedik mi polinomları, polinomlarının e, tamamı eksik olacak diye bir durum yok. Eksik olan polinom alt başlıkları vardır. Eksik olan soru tipleri vardır. Dolayısıyla sen şu konum dediğin zaman o konunun da detayında hangi bölümü eksikse o eksikleri tespit edip gidereceksin. Yani verimli ders çalışma sadece konu eksiğiyle değil, o konunun alt başlıkları, hatta önemli olan soru tiplerini tespit ederek o eksiği gidermedir. Eğer sen sene sonuna kadar aynı konuyla ilgili aynı soru tiplerini çözüyorsan yine verimli ders çalışmıyorsun. Dolayısıyla ben şu konudan hiç soru kaçırmıyordum. Ama gel gör ki sınavda çıktı ki yapamadım. Niye yapamadın? Çünkü tüm soru tiplerini göremedim. Bundan dolayı ben şunu tavsiye ediyorum öğrencilere. Bu eksiğini tamamlama, e, yanlışını görme ya da eksiğini giderme noktasında mümkün olduğu kadar e, farklı yayın evlerinden soru çözsünler. Yani deneme olur bu. Bu soru bankası olur, bu yaprak test olur, bu konu denemeleri ya da e, konu testleri olur. Neyse. Mümkünse farklı yayınlardan her birini alırsa öğrenci kendi eğer öz kaynaklarıyla alıyorsa, yoksa bir okula gidiyor, kursa gidiyorsa ayrı bir boyut için onlar veriyordur. Neyse, duruma göre kendinizi değerlendirin. Haliyle farklı yayın evleri demek, farklı hocalar demek, farklı bakış açıları demek. Dolayısıyla soru tiplerinin de farklılaşması demek. Sen o soru tiplerini görerek eksiğini gideriyorsun. İşte ya ben şu soru bankasını çözüyorum da şu testi çözemedim. Ha, demek ki o soru, testteki soru tipleri senin bakış açından farklı. Kıymetli olan da senin çözemediğin. Yanlış anlaşılmasın. İşte baktığında çözdüğün değersiz değil. Çözdüğün tabii ki değerli ama sınav hazırlığı çözdüysen cepte. Tamam. Önümüzdekilere bakalım. Çözdüğün cepte. Önümüzdekilere bakalım. Zaten amacın çözdüğün, çözebildiğin tamam ama çözebildiysen o an kısa süreli amacına ulaşmışsın, unutabilirsin daha sonra tekrar. Çözemediklerine bakıp devam edeceksin ve bundan sıkılmayacaksın. Bundan ne yapmayacaksın? Sıkılmayacaksın. Ya da işte biliyorsunuz işte şu anda da ben YouTube'da karşınızdayım. YouTube dediğimiz platformda onlarca hoca var. Ne onlar ya? Binlerce hoca var.
Dolayısıyla her hocanın bir farklı bakış açısı, bir anlatış stili var. Soru çözme tekniği var. Yani sizin yerinizde olsam baktığım vakit işte X hocasının soru çözümünü dinledim ama bir de Y hocasından aynı konunun soru çözümünü dinleyeyim. Ya ne kadar zamanını alacak ki, zaman zaten işim bu. Zamanını alma ne demek yani? İşim bu zaten. Yarım saat onu dinlediysen yarım saatte hemen zaman kaçmadan, kaybetmeden diğer hocanın soru çözüm stilini dinle. Zaten aşina olduğun için aynıysa değiştirirsin bak ya. Zaten aşinasın, biliyorsun soru tiplerine, soru kalıplarına, sorunun rakamları aynı olacak diye matematikse ya da sorunun cümleleri aynı olacak diye diğer dersler için bir şart yok. Zaten sorunun tipi bellidir. Anlarsın onu. Dolayısıyla farklı hocalardan da soru çözüm tekniklerini öğrenirsin. Bunları bir araya getirdiğin zaman adı verimli ders çalışma oluyor. Yoksa bildiğine çalış, işte bilmediğine bakma. Öğrenme zordur, onu kendini zorlama. Ben kütüphaneye gidiyorum diye. Niye? Çok kaba tabirle söylüyorum işte. Ben orada zaman geçireyim, ağzımı ayırayım denir ya Anadolu'da. Yani gideyim ağzıma, ağzımı ayırayım ya. Yok öyle bir dünya. Sen zaten biliyorsun onun yanlış olduğunu. Mekan değiştirme önemli. Ama kardeşim sen gereğini yapıyor musun ki o mekanda değiştirdikten sonra yapacaksın? Şimdiye kadar yapmış mısın? Ha değiştirdin, yapıyor musun? Ha yapmıyorum hocam, o zaman onun önlemini alacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar sınav hazırlığı gerçekten ciddi bir iş. Ve bu ciddiyeti önce kendin ortaya koyacaksın. Aslına bakarsan sen ortaya koymadıktan sonra bu ciddiyeti etrafındakilerin ciddi olması, ben çok ciddi seni sınava hazırlayacağım diyor X hocası. İşte ya da X dershanesi ya da ailen. Hiçbir önemi yok. Y okulu hiçbir önemi yok. Sen o ciddiyeti kendi yüreğine, beynine yerleştirmediysen sınav hazırlık ciddiyetine ya. Kim ne yaparsa yapsın bir anlam ifade etmez. Dolayısıyla verimli ders çalışmanın genel stratejisi ne çalıştığına dikkat ediyorsun. Bildiğine mi bilmediğine mi? Ne kadar çalıştığına, zamana, ki sınav süreci her zaman söylüyorum bir zaman yönetimidir. Ne kadar çalışıyorsun? Buna ne kadar süre harcıyorsun? Ona dikkat etmekte fayda var. Burada tabii şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar anlamadığın şeyi anlamaya çalışmak hem zordur hem de zaman alır. Bu zamanı alacağını bilerek çalış. Bak. Benim zamanım gidiyor diye ekstra bir kaygı oluşturmana gerek yok. Bu işin kuralı var. Kuralı da bu. O zamanı vereceksin. O zamanı harcayacaksın. Belki oradaki on soruya, belki oradaki üç soruya aklından çıkmayacak ya. Aklından çıkmayacak. Belki üç saatini alacak. üç saatini. Hocam on soruya üç saat. Ama emek veriyorsun, çabalıyorsun, oradan dinliyorsun, buradan dinliyorsun.
Sonuçta öğrendiğinde ne olacak? O on sorunun toplamda senin gördüğün anda çözüm süresi otuz saniye olacak. üç saatten otuz saniyeye indirdin. on saniyeye indirdin çözüm süreni. Zaten işimiz bu. Ama sen o üç saat sıkıntıyı yaşamazsan o otuz saniyeye, o soruyu görüp de bazen işaretliyorsun ya, soruyu görüyorsun. Aa bu şu soru diyorsun. Gerçekten de doğru. Hemen C diyorsun. Geçiyorsun. beş saniyede on saniyede işaretliyorsun. Öbür adam on dakika debeleniyor o soruda. Niye? Çünkü sen o emeği, o üç saati, dört saati, beş saati zamanında ne yapmışsın? Vermişsin. Bunu aklından çıkarma kardeşim. İnşallah çalışma stratejilerinizi kendi karakterinize göre belirliyorsunuzdur. Bunu yapacağınıza da inanıyorum. Ee, inşallah e, verimli bir süreç geçirirsiniz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Daha sonraki derslerde görüşeceğiz.